Yeşilçam'ın sevilen usta oyuncusundan kötü haber geldi. Maalesef kahreden haber geldi. Bayan Popo lakaplı Sevtap Parman'dan kötü haber geldi. Yeşilçam'ın Bayan Popo lakabıyla tanınan usta oyuncusu Sevtap Parman'ın bir süredir Alzheimer ile mücadele ettiği ve bir yaşlı bakım merkezinde yaşamını sürdürdüğü öğrenildi. Yeşilçam'ın hafızalara kazanan kadın yıldızlar arasında yer alan ve Bayan Popo lakabıyla tanınan Sevtap Parman yıllar sonra son haliyle yeniden gündeme geldi. Ünlü oyuncunun bir süredir Alzheimer hastalığıyla mücadele ettiği ortaya çıktı. Uzun zamandır ekranlardan uzak bir yaşam süren Sevtap Parman'ın kız kardeşi tarafından huzurevi klinik konseptinde bir yaşlı bakım merkezine yerleştirdiği öğrenildi. Ünlü sanatçının tedavisinin burada devam ettiği belirtildi. Türk sinemasının bir dönemine damga vuran Sevtap Parman sinema kariyerine 1985 yapımı Paramparça filmiyle başlamıştı. Cüneyt Arkın, Tarık Akan, Orhan Günşiray ve Gülşen Bubikoğlu gibi usta isimlerle aynı projede yer alan Sevtap Parman 1985-1989 yılları arasında toplam 22 filmde rol almıştı. Parman 2011 yılında oyunculuğu tamamen bıraktı. Uzun yıllar gözlerden uzak yaşayan ünlü sanatçı geçimini açtığı küçük bir dükkanda elde ettiği gelirle sağladı. Annesinin vefatının ardından zor bir dönem geçiren Sevtap Parman'ın bu süreçte ruhsal olarak çöktüğü, ilerleyen dönemde ise Alzheimer teşhisi konduğu ifade edildi. Usta oyuncu Sevtap Parman'ın yıllar sonraki görüntüleri sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Bazı kullanıcılar yıllar geçse de güzelliğinden bir şey kaybetmemiş yorumunu yaparken bazıları ise zaman herkesi değiştiriyor ifadelerini kullandı. Sevtap Parman yıllar önce yaptığı bir röportajda kendisine takılan Bayan Popo lakabı ile ilgili şunları söylemişti. Mankenlik yaptığım dönemde beni izlemeye gelen hanımlar "Ay ne güzel poponuz var" deyip çimdik atmak isterdi. Gazeteciler de bunu dillerine doladılar. Adım öyle kaldı. Hakikaten o kadar çıkık ve güzeldi ki popom anlatamam. Çerkezim ben. İnce bel, uzun bacak, güzel popo bizden genetiktir ifadelerini kullanmıştı. Ancak ünlü sanatçı Alzheimer hastalığına yakalandı ve huzur evine bırakıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.